Ya Evliya Erkan'la beraberiz. Yanımda kendisi. Yoruldum biraz. Söz vereceğim kendisine. Buyurun.
Gerçekten nefes nefese kalmışsınız Safa Bey. Ama olsun. B K M'deyiz bugün yine.
Merdiven hep merdiven yaptı. <laughs> Merdiven yordu. Yaş geçince tabii. Evet.
Estağfurullah canım. Ya, hepimizin yaşı geçti ama merdivende soluk alıp vermekte zorlanmıyoruz.
<laughs> İşte böyle Evliya Aykan yanımızda. Bakacağız. Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz, evet. Çalışıyoruz.
Evet, antrenmanlara başladı Marcelo. <laughs> Can Bartu tesislerinden ilk görüntüler. <laughs>
Ayşegül Hanım biraz anlatın ya.
Ee, geldik, B K M'deyiz. Çok mutluyuz, çalışıyoruz. Çok şükür Rabbime.
Evet.
Mutluyuz.
Ezgi Hanım?
Anam ne anlatayım?
Bilmiyorum ama bu tiple istediğini anlat.
Vallahi ne anlatayım, bekliyoruz, hazırlandık. Birazdan sahneye çıkacağız. Allah'ın izniyle skecimizi oynayacağız efendim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hamza Bey?
Hem. Oo.
Hiçbir şey yapmana gerek
Hiçbir şey deme.
Skeç. Skeç yapıyor. Oh, terledik efendim. Çalışıyoruz tabii, emek bunlar. Emek ama B K M'deyiz yine. Boş ama üzüyor bizi biraz. Üzüyor. Ama ve lakin işimizi yapıyor olmanın verdiği de bir mutluluk var. Hoşuz. Hoş yapmaya geldik efendim.